<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'da kendi ailemi kuracağım. Bu arada ücretsiz hediye gelmiş. Yani ben tabletten açtım, annemin telefonundan pek oynamadığım için şimdi açalım beraber. Şimdi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar ev yapacağım. Evimi sileceğim, tekrardan yapacağım. Ama şöyle ki o ev dört odadan oluştuğu için, ki bizim evde yani çok odalı. Ablamla benim odamı aynı odada yapacağım. Çünkü öyle yaparsam ya mutfak ya da şey yapamam. Ne denir? Tuvalet yapamam. <laughs> Evet. Bastım. Wow. <laughs> Aa, açtık bile. Şöyle bir şey çıktı. Işıklı ışıklı. Şimdi ooo, aha, bu çok iyi. Gül. Gül. Ay çok güzel. Ah, mükemmel şeyler var. Tabii ben bunları daha önce gördüm de. Evet, çok güzelmiş şimdi. Şunu şuna koyalım. Şunu buruşturup atmak istiyorum. Neyse boşver. Şimdi şunlar dur. Şunun eline bir şey alırız. Şunun eli de boş. Neyse. Sen gel. Heh. Şimdi bunların ellerine dolduracağız. Tut. Ya giydirmek istemiyorum. Şunu içine koy. Heh. Tut şunu. Tut şuradan bir tut. Şunu da bir tut. Oğlum tutsana. Cık. Veriyorum. Tamam, şimdi eve gideceğim. Ama ilk önce daha doğrusu kendim bir, bir kendimizi bir oluşturalım yani. Ama şöyle bir şey var. Bizim aile dört kişi. Nasıl olacak? <laughs> Neyse biri e, ben halledeceğim. Nasıl yapacağımı anladım. Şimdi şu babam olsun. Mesela babamın ten rengi esmer. Hatta ama bu kadar da esmer değil. Biraz açalım. İşte şöyle. Şimdi babamın saçı bu babamın saçı burada vardı, hatırlıyorum. Bak benim babamın saçı şu ama rengini değiştirelim. Oha, aynısı. <laughs> Şimdi babamda az sakal var. Aynen şu şekilde gibi yani. Göz iyi böyle. Burnu tam olarak bu burnu. Renk kalsın, bir şey olmaz. Kaşı da kalsın ama rengini değiştirelim. Şöyle biraz koyu yapalım. Tamam. Ağzı da kalsın. Çiğli falan yok babamın.
Yok bakayım. Aslında babamın biraz alnında. Şöyle biraz koyulaştıralım. Heh, oha babamı yaptım lan. Şöyle ya, çok gözükmüyor. Azıcık var. Hem ne giyse ki <laughs> en sıkıntı yer. Hmm. Ve şu anlık bir şey giydirelim. Aslında bu güzel ya. Evet ya. Tamam. Bence oldu. Dur bakayım. Şuradan şapka falan ekleyeyim. Şu, şu gözlüğe bakacağım. Babamın küçük bir gözlüğü var. Ama takmıyor. O yüzden babam tamam. Şimdi kendimi yapacağım. Kendimin boyu işte şurada. Şimdi bunu kıza dönüştüreceğiz. Benim ten rengim bembeyaz ama şey ee, güneşte çok durduğum için biraz kararım. Normalde ten rengim bu. Ama şu anki halim de bu. Ama ben bunu seçeceğim. Çünkü normalde böyleyim ben. Yani güneş hiç sevmiyorum hatta. Neyse dur saçım. Saçım benim kumral gibi ama büyüdükçe şey oluyor. Yok bu bok <laughs> rengi gibi. Bu da olmaz. Bu da turuncu gibi. Şu olur yok. Tamam ya. Şöyle bir renk işte. Şimdi saçımın şeklini diye seçeyim. Hmm, yeni saç şekilleri gelmiş. Heh. Şu an benim saçım birazcık kısa. Yani hatta çok kısa değil, düz. Biraz dalgalı gibi. Yok. Hey, bir dakika ben bir saç seçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu seçtim. Yani benim saçıma pek uygun olmasa da yani güzel. Tabii ki bu. Burnumu küçük yapacağım. Renk kalsın. Kaşım. Kaşım. Ay dur, niye bunu seçtim? Renk. En açık. Ağzım kalabilir ya da vazgeçtim. Şunu koyacağım. Çilim var ama benim çillerim böyle çok belirli değil. Bu niye böyle? Ha. Şimdi bunun rengini kısacağım. Aslında benim burnumda var ama hiç yani çok gözükmüyor arkadaşlar. Ha, şunu biraz koyulaştıralım. Tamam. Tamam ya şöyle yani çok gözükmüyor benim çillerim. Böyle yakınlaşınca ama çok belli. Üstüme ne giyeceğim? <laughs> Şu çok güzel ama ben giymeyeceğim. Hmm, ne giyeceğim ya? En zorladım. Oha. En zorlandığım yer burası benim için.
Şimdi ben seçeceğim, geleceğim. Evet, kendimi de bu şekilde yaptım. Şimdi buraya annemi yapacağım. Ablamı da halledeceğim. Arkadaşlar ben daha evi yapacağım. Bu yüzden annemi yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben ablamla kendimi, yani herkesi yaptım. Bu evi sileceğim. Dur. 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 Bir dakika. Evet arkadaşlar. Evimizi yaptık. Şimdi tekrar bakayım nerelere yapabiliyoruz. Ben böyle bulayım. Evet arkadaşlar, şimdi benim yatak odamı da şöyle ranza. Ranzanın alt tarafı masam. Yani alt tarafında masam var. Ee, şey, o yüzden ablamla kendi odamı büyük bir oda seçeceğim. Şunları bir komple bir atalım. Ya öf. Ya çıldıracağım öf. Arkadaşlar hemen başladım. Şimdi ilk önce hemen bütün zeminler bizim bunu çok benziyor. Sen bunu yapacağım. Duvarlarımız da buna benzer. Oha. Yani aslında pek de böyle değil ama duvarlarımız yani. O yüzden ama böyle güzel duvarlar. Şimdi sadece evin içine bakın. Şimdi büyük bir oda lazım. Evet, şu oda ablamla. Şimdi benim şöyle bir ranzam, altında da masa var. Nasıl yapacağım şimdi buldum. Daha önceden görmüştüm bunu. Şimdi biraz daha yana yapalım. Hı. Bu masam benim. Bir tane hemen tabure koyalım. Bu şekilde. Yani taburem yok ama yani odamda. Ama bununla idare edeceğiz. Ya da vazgeçtim. Sandalye daha büyük duruyor. Daha asil duruyor. <laughs> Neyse. Hemen geçiyorum. Ablamın yatağı normal bir yatak şöyle. Tamam. Masam, ona da bir masa gerek. Şimdi tabii mızmızlanır o. <laughs> Ya benim masam yok diye başlayabilir. Bu o niye böyle masa seçtim? Tamam. Ona da bir küçük bir sandalye. Tamam oldu. İşte abla, ablamın odası normalde şöyle. Ha işte. Yani biraz şöyle, şöyle olsun. Tamam. Oldu. Şimdi ne ekleyeceğiz? Dur mutfağı yapalım hemen hızlı. Yani zaten bunlardan bir tane olduğu için. Buzdolabımız böyle değil ama böyle. Böyle değil ama böyle. Şöyle. Videonun şimdi video çok uzun olmaması için hızlıca yapmaya çalışıyorum. Bu arada banyoyu niye öyle yaptık biz? Banyomuz şöyle olsun. Banyomuz bizim böyle. Değil ama böyle.
Çok mantıksız. Neyse oldu. Ama banyo. Banyomuz şöyle olsun. Ee, sonra Allah niye bunu çıkarttık? Şöyle. Şunu şöyle. Yani bu biraz kötü oldu ama banyonun yeri. Dur bakayım buraya tuvalet koysak. Yok millet niye bizi <laughs> izleyecek sapık gibi. E, tamam ya. Üf. Çok önemli değil. Ha. Tamam işte oldu. Hmm. Aceleyle yapıyorum. Sonradan Toca Life'a girince görürsünüz. Yani ben girdiğimde. Tamam ya işte böyle çok basit. Evet şimdi annemlerin yatağı. Şimdi ya keşke şöyle dik koyabilsek. Neyse. Şu tarafa yapalım. Dolap, dolap şöyle olsun. Ne var odalarında? Şundan olmasa olmuyor bizim evde. Evde herkes de olmalı. Hatta bizim odada da olmalı. Niye yok gibi? Tamam. Heh. Şunu azıcık şöyle. Oh oha annemlerin odası birebir aynı. Şimdi beyaz halı. Beyaz halı en iyileri. Yani bu eve de bizim eve de zaten bu yakışır da biz niye sandalyeden bir tane koyduk? Tuvalete de koymamıza gerek yok zaten. Şimdi birkaç tane daha. Ay neyse ya bu masa olsun. Diğer masayı seçecektim, yuvarlak masayı. O daha iyi. Gerçi bizim normal masa da böyle, o yüzden sıkıntı değil. Bizim aslında şöyle sandalyeler. Şöyle. Oha ya aynısı. Ama şimdi ev çok boş gibi gözüküyor. Birkaç tane tablo koyacağım. Yani böyle tablolar yok. Tablolar yok ama. Şimdi evde aa çiçek, babam çiçek hastası. Çiçekleri çok sever. Evde var bir sürü çiçeğimiz. Özellikle de şu bütün evlere yakışıyor. Şuradan bizim odada odaya da koyayım. Kendi ablam odama. Şöyle. Oldu. Harika. Evet. Arkadaşlar bu eve eşyaları dolduracağımız zaman ben gene video çekeceğim. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.